Darkin kardeşlerimi bulduğumda barış diye bir şey kalmayacak. <laughs>
Ve güzelim flash gitti ha.
Vallahi bak tam oyun girişindeki aşamayı kaçırdık. Çok güzel bir başladık böyle.
Kim attı flash'ı?
Senna.
Sen de attı.
Senna'nın flash'ını aldık.
Tamamdır, çok güzel.
Sen senin ölmezdi daha boşuna flash attı. <laughs>
Bana vuruyor, ölmüyorum ki ben. <laughs> Buna koyayım.
Güzel oynayacak ya. Adam iyi oynuyor. Ya şu skin oldu var ya. Oynamam ihtimali yok ya. Öyle diyorum ya kesin vurduracaksın.
Batu hangi maçtı lan? Ha şey Vayne'di değil mi? Amına koyayım, Vayne bir kere flash aldı.
Vayne, dayı, bir Vayne gelmişti Onur abiyle bize. Nasıl iyi oynuyor adam? Böyle bir Vayne yok.
Onur dilliyor ya.
Ama dayı her koridoru kaybediyoruz. Adam bir taşıdı bizim götümüzü.
Abi silah.
Onur abi yazıyor işte abi sana satış çekebilir miyim?
<laughs> Abi dikkat et ha. Bak bak. Tavuğu görüyor musun? Hoplama dengeli kıracaksın, hoplama.
Ulan ağzıma sıçtı adam. Kaysa ya abi. Nasıl alabiliyor beni düz vuruşta dayı?
Gel gel gel. Rengar biraz daha gelsene.
Gel yakın gel dilleyeyim seni. Aha Onur. Ah be olsun olsun iyi iyi.
Abi alacağım zannettim şimdi.
Nice try.
Nasıl ben öldüm? Kim bana tutuştur attılar bana? Abi birisi tutuştur attı ama kimin tutuşturduğunu bilmiyorum valla. Yo.
Rengar attı.
Senin adı Senna mı? Bu ne lan?
Yayıncı falan olabilir.
Rengar bekliyor abi orada ha. Bak.
Sen adamsın.
Ha geldi geldi abi. Gel gel gel. Oo fena can yedi lan abi, o ne? Adam öldü amına koyayım.
Öyle. Gelsin bir de atlasın da.
Oy. Oy. Oha oha. Öleceksin galiba. Ananı götünden sikim Rengar Keren senin ya. Rengar ne alaka amına koyayım ya.
Ne oldu seninle? Bir gaza geldi sen de amına koyayım.
1, 2, 3.
Yana yana ben yandım.
Abi ne alaka amına koyayım Rengar ya. Abi şurada senin.
Atlayabiliyorlar Onur, dikkat et ona. Bu görünmezken atlıyor. Onun kombosunu izledim ben internette.
Ha.
Hı hı. Çalı gibi sindiği yerden atlayabiliyor. Ah be, değmedi.
Biz bunlara biraz pasif oynamayacağız abi mecburen.
Aldınız onu, aldınız. Rengar öyle.
Ne kadar sürede sıçra geliyor sana böyle ya. Hayret bir şey. Ha şey geldi Zinza. Aha vuracağım gel. Hı hı, Zinza geldi.
Abi gel gel gel.
Sıçram var benim.
Benim adam yok, benim adam yok, benim adam yok, benim adam yok.
Ultim var. Kime basayım?
Benim adam aşağı iniyor, benim adam aşağı iniyor, benim adam aşağı iniyor.
Öldü. Öldü.
Benim adam geliyor.
Tamamdır.
Çıkın çıkın. Dönelim mi bir anda ya da?
Fark etmez.
Güzel hasar yediler.
Rengar var, Rengar dikkat. Şurada Rengar olabilir ha.
Ben base diyorum.
Dönelim dönelim dönün dönün.
Ben de bir base atayım.
Ölürsünüz. Sen git abi o zaman ölürsün.
Ben şuradan gideyim amına koyayım.
Sen öleceksin.
Hadi lan 500.
Yapmayabiliyor insan hali.
O adam ne çabuk altı oldu ya.
3 saniye ben öldüm orada mesela. O 3 saniye önce görse mesela duysa hemen gelecek. Sıçacağım ya. Yani şu geri zekalı adamlara veriyoruz ya, ben ona ayar oluyorum.
Vladimir ölmüş ya hocam. Biz kime ölsek şey çıkıyor ya. Çöp.
Bu maç gitti ya. Bu maç kayıta da kastı. Bu maç da gitti ya.
Ben anlamadım. Her maç Faker'lar geliyor amına koyayım.
Bize gelmedi bir tane. Böyle elmas elmas gelmiyor ki.
Seni çalıya sokmam oğlum. O çalıyı sana sokarım gerekirse.
Anasını sen ne istiyorsun ya?
Seni o çalıya sokmam.
Gel götünü yalayacağım gel.
<laughs> Gel yakın gel. <laughs>
Çok ayıp oldu ama çok yanlış oldu öyle, böyle de.
Oo, her şeyi aldılar ya.
Bu çalısız bir boku yapamıyor abi.
Yok çalı olmadı mı aynen öyle bitiyor hayat.
Lazım yapacağın duvarın amına koyuyor.
Direkt FF ya.
Atlayacak bak. Ha öbür adam atladı.
Onun
<laughs> Mal kendi kendini öldürecek orada.
Benim adam yok ya, haberiniz olsun.
abi Rengar alırım mı aslında?
Rengar ölecek zaten baksana. <laughs> Aha Kaysa geliyor. Yok Kaysa yukarıda iyi. <clears throat> Dikkat et ama güzel bir onur.
Neyse çok vuruyor o ya.
Abi tutuştur atamadım adama. Flash atıp tutuştur atıp düz vuruş yapacaktım ya.
Hiç sıkıntı yok. O attığın şey bile yeter senin ya. Ah kurtaramadım.
Yaladım abi. Hep yalarım.
Baksana çocuklar öldürecek adam bunu. Aa, buradan bir tane kıtlayalım.
Ya Allah seni alsın ya. Bile bile nasıl alıyor benim adam?
Bak kıtlayamadık. Hah kıtladık iyi.
Gel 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 abi.
Şu diğer minyonları seksin de öyle devam edeyim. Hı.
Gel gel az yalayayım gel. <laughs> Az gel lan yalayayım.
Ya lan sıçramadı be.
Aslanım.
Yalnız birileri gelir şuraya da. Biz bir geri çıkalım olur.
Gel abi biz biraz geri kaçalım bunlar görürken.
Görünmüyor çünkü kimse yok.
Ben bir de gitmem abi. Onur abi sen bir de gitme. Gitmem oraya.
<laughs>
Coşkun'unkini ben yemem diyor. Bu yesin diyor. Ne?
Coşkun'unkini bu yesin.
<laughs>
<laughs> Ben o bir de uğramam da.
Aha.
Hoca geldi.
Hoca ya bak hoca hoca. Sen ne geldin oğlum bir de bota?
Ben sıçramadım. Senin işin var lan burada.
Geldi.
Aha. Aha.
Aha. Aha.
Aldınız orayı. Ulan ben nasıl öldürdüm?
Ölmezse var ya. İyi içeride kalmış şu an.
Ben minyonu bıraktım amına koyayım.
Alın çalın ya. Onur abi sen bir de git, ben desteğim.
Hadi lan oradan.
Yok oğlum öyle bir
Çorba.
<laughs>
Mert dikkat et. Geliyoruz Mert'e.
Hayır.
Mert'e Mert'e Mert'e. İyi çıktı Mert. Güzel.
Buradayım buradayım.
Gel.
Var mı burada kimse? Geldim Mert. Kaçacağı yöne doğru geliyorum.
Ben çok uzaktayım burada.
Gel gel.
Yetişmeye çalışıyorum. Attım onu yükü.
Abi arkadan Rengar geliyor ha.
Çok iyi. Gitmesin girer.
Öldük.
Eyvah.
Benim ultim var.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hep
Ultim var onu. Yala Onur. Yala yala bitir onu.
ne oluyor ya.
Aha. Onur ağzına aldı beni. Öldü o.
İsmail abi sen ADC geç, sen mid oyna ya.
Aha. Adamsın.
Vallahi sen mid oynarken kazanıyoruz.
Ha, yalvarırım ağzına aldı.
Vallahi bu ne?
Ben mikrofonu geri kapatıyorum.
Yalarsın bitmez ortam diye. <laughs>
Zeynep'im de öyle elimde eriyip gidiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum ben ya.
Yalarsın erimez orta.
Onur. Onur ama efsane oynadı. Hem adamı dövüyor hem beni yalıyor amına koyayım.
<laughs> Abi. İsmail abi ağzıma aldım.
Hep yalan.
<laughs> Çalkalarım abi ağzımda diyor. <laughs> Amerikan pusilleri diyor Berkcan.
Amerikan pusilerini çalkalıyorum ağzımda Hüseyin Bey. Çalkalıyorum ağzımda.
<laughs> Ağzım <laughs> yalarsın erimez ortağım ya. Seni şimdi amına koydum ben. Böyle.
Şimdi sen naneyi yemedin. Aha biz nane yemedik mi? Onur çıktık mı? Onur çıktık geri.
Abi bir şey yapamazlar onlar.
Girdik oraya bir anda.
Abi Rengar Rengar Rengar.
Gelsin gelsin hiç sıkıntı yok.
Batu.
Batu korkma.
Ne yeteneğim var, gitmiyor ki geri çarp. Dur.
Sen kim atlıyorsun la yaram?
Ne yapıyorsun?
Oy Onur ne güzel yakaladın öyle.
Ulan burada kalabalık şu an.
Öldü öldü öldü.
Batu'ya gel. Oo.
<laughs>
Abi yalan.
Kaç kaç kaç. Hep yalan.
Ben yakalandım.
Geldik de.
Öldü o.
Vurdun mu lan?
Tamam bitti bitti o. Hadi bay bay.
Ananı.
Ne yapıyoruz be? Tamam üçümüz oynuyoruz burada o zaman.
Oha.
<laughs>
Levelde çok geri düşeceğiz.
Tamam ben de ormandan çıksın bari mide tutsun.
Hemen döndüm geri. Alacağız mı aslında? Bir kule alırdık oradan kıtlardık.
Güzel.
Bence alsaydık güzel olurdu ha. Ulan adam bana gelmez değil mi?
Yukarı mide geç. Geçeyim mi?
Yine gideceğim ben.
Geçeceğim sen. Tamam geçiyorum.
Geç, geç istiyorsan geç de <laughs> o adam da çok vuruyor.
Adam 5-0 abi. Artık insan değil bunlar değil. <laughs>
<laughs> Adam insan gibi vurmuyor.
Geçiyorsan geçeyim fark etmez.
Yok geçiyorum geçiyorum.
Ben ondan düz vuruş yemem.
Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun, bak onu da açık açık söyleyeyim.
Efe basalım o mesela, ben bir şey istemiyorum. Ama gerçi dayım da 5-0'mış lan.
Bakacağız. Kimin de aşağı daha büyükmüş. Jandarma.
Ya adam çok şey öldüm ya.
Bundan sonra abi.
Karşı karşı bir kere öldüm ki hep bir yerde kuytu köşede geldi.
Yana yana ben yana yana.
Abi lavuk geliyor. <laughs>
Geri zekalı. Sen onu minyon mu zannediyorsun? Bir koyuyor zaten yarı canı gidiyordu. Güzel. Yönetildi.
Geliyor abi geliyor.
<clears throat> Gelsin gelsin, hiç sıkıntı yok.
Yapacağım.
Aa, kaçamadım. Öldüm
Yalvarırım ağzına al.
mü? Ulan Onur. Onur harbi ben seni ağzıma almak istiyorum yani şu an.
Ağzıma da abi. <laughs>
Her türlü muamele yaparım ama.
Hiç atlamaya gerek yok abi oraya. Onu.
Yok yok, hiç kafa atmaya gerek yok aynen. Onur. Korkma. Güzel güzel. Yarıcan yedi onlar zaten. Bir anda dönecek ama geri. Evet. Ultiyi bastım ona. Tak bu kadar. Bana Senna'yı vurdurma. Ah be. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Aldın ama onu.
Abi bu
O gitti.
Ya nasıl desteksin ya?
Tert. Bak ulan bu bende kaldı.
Nasıl desteksin abi?
Nasıl kaldıysa.
<laughs>
Ben
Güzel gitti.
Kaleye gitti. Hepsi gitti. <laughs> Yıkıl.
Evet deprem. Deprem. Yıkıl. Lan yıkıl lan yıkıl. Elektrik gitti. Her şey gitti. Resmen deprem.
<laughs>
Yıkıl. Abi gel gel.
Gel lan buraya.
Abi gel gel çık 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 çık. Zinza geliyor.
Biliyorlar ya, kulesi var.
Abi gel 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 gel. Çık çık çabuk çık abi. Darius Marius hepsi buraya geliyor.
Ben çıkarım ya.
Vallahi buraya geliyor abi.
TP atayım mı?
Hep yalan.
Onur. Ben de böyle ağzım almak istiyorum.
Abi bunlar tuzak kurmuş olabilir hadi dikkat et. Amına koyayım bak.
TP atayım mı oraya alanın içine?
Lan kimden dans ettiğini şey sandı bizi. Vladimir Dökümü. Helal Batu.
Ulan be Rengar. Rengar ultisini kullandı kaç.
Onur'a bak, taşaktan yürüyemiyor adam. <laughs>
Buraya gel buraya.
Hadi geçmiş olsun.
Nereye gitti?
Tertemiz. Uf. Uf.
Acıktı ucundan koydum.
Oha dayımda 700 gold var dayı, seni öldüren var ya cennet.
<laughs>
Dayımı bizi öldüren. <laughs>
Bak. Bak görüyor musun? Şimdi onlara saldırıyor bak.
Ben şuraya hemen itiyorum.
Bak görüyor musun bak.
Lan ne zeki adamsın.
Bak bak bak. Bak şimdi onlara saldırıyor. Bak görüyor musun? Bak canları azaldı. Gel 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 gel.
Ya bana vuruyor şimdi bu.
Aynen.
Gel gel. Ne diyorsun da yaklaşabilir.
Dön lan geri.
Aha.
Sen bana vurdun şimdi.
Ha ejderi geldi. Ejderi gel. Aha geliyorum oraya.
Al işte alamet oraya bak.
Bizim burada mitte kulemiz var mı? Yok. Aha biri gitti.
Ananı sikeyim. Tut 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 tut.
Şimdi sen de hani yemedim mi? Tak.
Tut tut tut. Öyle. Onur abi ben gidiyorum gene. <laughs>
Güzel güzel.
Ananı siktim dinleyemedim. Gel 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 gel.
Ama benim itemim
Kaysa burada. Nerede o?
gitmiştir abi.
Nerede lan o?
Hı? Batu arada kalırsın ha, kalabalık orası.
<laughs> Dikkat et araya gitme hadi. Nerede lan o?
Olsun geliyor.
Aa Sennalar geliyor.
Ya bir anda Onur abi bir anda.
Onların arasına bağlasan beni vurursun sen Gel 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 gel.
Bir anda bir anda bir anda. Alırız alırız.
Olayım mı?
Yürü yürü yürü. İkisini bir de aldım. Vur vur. Ulan adam geldi benim için flash attı ya beni öldürdü. Ama aldık orayı bak. Dayım çok vuruyor adam ona bir.
Oo. Abi adamlar dive atıyordu ya. Yok böyle bir şey.
Dayım ona sıkıyor. Yok söndürüyor adeta ya.
10 yük olduk ananı satayım. Ben gideyim eşyamı alayım.
Dayım onu aldım da ama olmuyordu. Ölüyordu. Ama almadım.
Genelde aynen bunu aldığım zaman da hep sıkıntı çıkıyordu. Hı hı.
Lan Rengar buradaymış.
Kaysa burada.
Aa, gel buraya gel. Gel kayısını yerim.
Evet. Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Gel bir alayım. <laughs> Bir dadağım bak.
Gel amına koy. Gel amına koydum. <laughs>
<laughs>
Gel gel aşağı gel.
Aa Kaysa sıkıştı. Yetişmeye çalışıyorum. Helal size. Orası bitti. Güzel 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 güzel. Tamam tertemiz öldü o. Bu kadar. Sen de öldün.
Onur abi arabayı ölüyordu kalmadı.
<laughs> Batu gene kurtardım seni. Hadi iyisin.
Öyle bak süper kahraman.
Hadi yine iyisin iyi. <laughs> Bugün de ölmeyeceksin.
Sen iyisin iyisin.
<laughs>
<laughs> E koruyamazsan ölürsün. <laughs> Bak adam bottik diyor.
Oraya ben nasıl çekildim? Beni çekti oraya.
Ben anlamadım.
Doğa oradan oraya nasıl çekti beni abi? Çözemedim. Bot thief hem de hard thief. <laughs>
Adam bizi övüyor bak.
18 yük oldu lan. <laughs>
Oha. Abi aman dikkat et ha.
Valla eşyanı var ya, normalde ben bu kadar <laughs> hasar verdiğini bilmiyordum.
<laughs> Crazy sohbet ya. Çok kötü diyor. Abi çok kötü sikiyorlar bizi. <laughs>
<laughs>
Bota bak. Bot da hard thief'ti. <laughs> Benim başım işte jungle söylüyor onu diyor. Aha ben şeye daldılar.
Aa daldı.
Ben direkt alayım mı? Gel lan buraya.
Oha adam tek attı ama.
Sen sıkıştın kardeş. Sen sıkıştın abi.
Ulan öyle değil mi?
Ya biz alalım bari ama. <laughs>
Ne oğlum bari. Dur ben şuraya totem atayım. Heh. Gelen olursa ayıklarız. Rengar'la şey Darius gelmeye çalışıyor. Ben onları durdururum.
Ne yapacaksın Ahmet? Basayım devreye.
FF vermiş.
Adamlar FF verdi.
Ulan nasıl kazandık biz bu oyunu?
Ya bir kere daha abi böyle tam kendimi var ya geldiğim zaman da göstereceğim zaman da FF veriyorlar ya.
Bu var mı? Bu maç var ya dayım götümüzü korudu bizim. Alır abi.
Ya sırtımız ağrıyor böyle durumlarda.
Adam oynuyor. Adam var ya.
Yaptırmayın kardeşim bana bu oyunu.
Gene Batuhan'ı taşıdık.
Oynatırmayın ya.
Evet. Bugün de yine Batuhan'ı taşıdık.
<laughs>
S ayıptır ya. S artıydı yani bu oyunda. Ayıp yani harbiden.
Yine Batuhan'ı taşıyoruz bugün.
Hasar durumuna da bir kontrol edelim.
Adam oynuyor ya.
21K döşenmişiz. Çok güzel oynadık, Allah var şimdi.
Aa sandık.
İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar.